Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel haberlerim var. Bu haberleri sizinle paylaşmak istiyorum. Paylaşmadan önce kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen habere geçelim. Haber hemen şurada. Ee, ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi şurada duruyor arkadaşlar. Shiba Inu Shiba'ya uzun süre mi gidiyorsunuz? Kısa vadeli aramalar yapmadan önce bilmeniz gereken her şey demiş arkadaşlar. üç aydan uzun bir süre sonra Shiba Inu Shiba sıfır nokta sıfır bir yirmi altı dolar seviyesinde ötesinde bir yükseliş e, volatil kırılması buldu. Kısacası Shiba fiyatları bundan sonra bin ile çarpılır demiş arkadaşlar. Bununla birlikte Shiba dört saatlik yirmi elli iki yüz emasının altına düştüğü için sıfır nokta sıfır on yedi dolarlık tavan meme parasını düşüş eğilimine soktu. Şimdi fiyat hareketi hareketi destek bölgesine yaklaşırken Shiba ince buz üzerinde yürüdü demiş arkadaşlar. Alıcılar sıfır nokta sıfır bir sıfır on iki yirmi yedi dolar desteği sav-, savunmaları durumunda Shiba bir toparlanma görebilir. Basın zamanında Shiba son yirmi dört saatte yüzde yedi nokta kırk iki düşüşle sıfır nokta sıfır bir on iki otuz üç dolardan işlem gördü demiş arkadaşlar. Yani şurada bunu demek istiyor arkadaşlar. Yani her an bir toparlanma falan gelebilir. Her an bir pump gelebilir arkadaşlar. Ee, çok güzel bir yükseliş gelebilir. Ee, burada onu demiş arkadaşlar. Onun için arkadaşlar burada da söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki videolarımda söylüyorum. Ee, elinizde Shiba varsa satmayın. Bak bir toparlanma falan gelecek arkadaşlar. Şu an eğer alıyorsanız alın, çünkü çok en dip seviye neredeyse gördü. Bu dip seviyeden alın arkadaşlar. Ondan sonra çok büyük bir yükseliş geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Çok araştırmalar yaptım. Bu araştırmayı zaten sizinle paylaşıyorum güncel olarak arkadaşlar. Onun için hemen e, haberimize tekrar devam edelim. Shiba dört saatlik grafik diye bir grafik buraya başlamışlar arkadaşlar, paylaşmışlar. Bu zaten burada görüldüğü gibi bir düşüş falan yaşamış. Şurada görüldüğü gibi bir defa şansını denemiş. Tekrardan burada bir yükseliş yaşayabilir arkadaşlar. Bunun için tekrardan hemen Türkçe'ye dönsün. Tamam. Ee, son iki hafta boyunca Shiba'nın inişi güneye bakan trend çizgisi desteğini beyaz kesikli gerektirdi. yirmi beş Ağustos'ta yükselişe geçen mum çubuğu bu trend çizgisi direncinin anında desteği çevirdi. Ancak güneye giden yirmi E M A kırmızı ve elli E M A cam göbeği yükseliş geçişinden kaçıncı ve satış avantajı ile rezo, Rezonansa girdi. Ayrıca fiyat hareketinin iki yüz E M A'nın yeşil altına yakın olması düşüş gücünü güçlendirdi. Dolayısıyla sıfır nokta sıfır on iki yirmi yedi dolar seviyesinin altındaki bir düşüş devam eden düşüş hareketini uzatabilir. Bu durumda potansiyel hedefler sıfır nokta sıfır on bir yüz on yedi dolar ve sıfır nokta sıfır yüz on iki dolar aralığında olacaktır demiş arkadaşlar. sıfır nokta sıfır on iki yirmi yedi dolar seviyesinin hemen üzerinde bir kapanış geri dönüş şansını tehdit edebilir. Bu koşullar altında Shiba E M A'ların doğru sıfır nokta sıfır yüz yirmi dolar ve sıfır nokta sıfır yüz otuz üç dolar aralığında bir toparlanmaya tanık olabilir. İki haftalık trend çizgisinin desteğinin üzerinde bir kapanış bulam-, bulamamak önümüzdeki günlerde düşüş hareketlerini teşvik edecektir demiş. Gerekçe diye böyle bir grafikte paylaşmışlar. Şu an görüldüğü gibi bir grafikte, e, bir düşüş falan olmuş arkadaşlar. Ama bu düşüşlerden, e, korkmamak lazım. Bunlar zaten bir balina oyunu zaten. Bunu biliyorum. Daha önce de bunları yaşadık. E, bunları yaşamamıza rağmen bunları şeye çevirme, dezavantaja çevirmemiz lazım. Yani şu an tam alım zamanı. Shiba'nızı alın. Bundan sonra pek fazla düşeceğini, e, inanmıyorum arkadaşlar. Şu an, e, balinalar hazırlanıyor. Her an bir patlama yaşayabilir ve Shiba, e, Shiba alabilirler. Ondan sonra Shiba'nın seviyesi, Shiba'nın fiyatı yükselebilir. Tekrardan yüksek seviyelerden almayın arkadaşlar. Hemen buraya da gelelim. Göreceli güç endeksi R S I aşırı satım bölgesine test etmeye çalışırken kademeli olarak güneye taşındı. Alıcılar arama yapmadan önce bu bölgeden potansiyel bir toparlanma aramalı demiş. Bununla birlikte hacim osilatörü ve, e, mevcut düşüş trendi sırasında daha düşük tepe ve dip noktaları işaretlendi. Bu okuma nispeten zayıf bir düşüş hareketini işaret etti. Yönlü hareket endeksi D M I çizgileri düşüş eğilimine girdi. Ancak ortalama yönlü hareket endeksi A D X oldukça zayıf bir yön eğilimi göstermeye devam etti demiş arkadaşlar. Çözüm olarak da burada bir not bırakmışlar. iki haftalık trend çizgisi desteğinin yanı sıra sıfır nokta sıfır on iki yirmi yedi dolarlık taban çizgisinin birleştiği göz önüne alındığında Shiba alıcıları bir geri dönüşü hedefleyecektir. Bak şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şurada görüldüğü gibi bir dakika hemen şurada size göstereyim. Bir saniye, bu başka yere gitti. Tekrardan buraya dönelim arkadaşlar.
Bak şuradan şuraya kadar arkadaşlar size göstereyim net bir şekilde. Tam şurada görüldüğü gibi Shiba alıcılar bir geri dönüşü hedefleyecektir demiş arkadaşlar. Yani çok büyük bir yükseliş geleceğine inanıyorum. Onun için Shiba elinizde varsa satmayın. Bu düşüşler sizi korkutacaktır ama bu korkuya kapılmayın. Ee, hemen haberimizi tekrardan geçelim. Ancak E M A'nın güneye bakan eğilimleri bu zamana diliminde uzun vadeli düşüş eğilimini sürdürmek için satın alma baskısını daraltabilir. Hedefler tartışıldığı gibi aynı kalacaktır demiş arkadaşlar. Ayrıca alt Bitcoin ile otuz günlük yüzde on dörtlük bir korelasyon paylaşıyor. Bu nedenle genel piyasa hissiyat, hissiyatı ile Bitcoin'in hareketine göz kulak olmak herhangi bir yükseliş geçersizliğini belirlemek için tamamlayıcı olabilir demiş arkadaşlar. Haberimiz burada bitti. Biz hemen grafiğine de geçelim. Grafikte de size söylemek istediğim birkaç konu var. Şurada zaten görüldüğü gibi bir şey yaşamış. Yani her zaman bir çizgisini kırmış, daralan bir üçgende gidiyor zaten. Her zaman bir yükseliş buradan buradan şansını denemiş olmamış, buradan denemiş olmamış. Shiba burada da denemiş, biraz yükseğe falan çıkmış ama tekrardan bir düşüş yaşamış burada. Ama burada da bir şansını deniyor. Hani şunu da size söyleyebilirim. Balinalar, e, Ethereum balinaların bir oyunu bu arkadaşlar. Daha önceden Shiba'yı takip eden arkadaşlar varsa bunu biliyordur. Her zaman balinalar e, bu seviyelerde satıyordu. Ondan sonra herkes e, ona bakarak satışını gerçekleştiriyordu ve Shiba'nın fiyatı e, yerler, dipler falan düşüyordu. Ondan sonra e, balinalar tekrardan alışını gerçekleştirdiğinde e, Shiba'nın fiyatı tekrar seviye e, yeni pumplar, yeni yeşil mumlar yakıyordu arkadaşlar. Onun için elinizde Shiba varsa satmayın çünkü buna balina bir oyunu. Balinalar böyle e, al sat yaparak kazanıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve şurada zaten alım ve satışları görüyorsunuz arkadaşlar. Satışlar e, dip seviyeye tekrardan yükseldi ama e, alışlar da yükseliyor arkadaşlar. Onun için bak her an bir yükseliş yaşayabilir. Bu Ethereum balinaları tekrar alabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ee, şu an başka demek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Haberimiz burada bitti. En güncel haberleri siz de öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini Coin Market olsun ve e, Binance T R olsun ve başka yabancı haber kaynakları olsun. Oradan gördüklerimi sizinle paylaşıyorum ve e, oradan gördüklerimi sizinle paylaşıyorum. Yani yalan haber falan değil. Hepsini kanıtlı olarak size gösteriyorum arkadaşlar.
Onun için kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Ve hangi e, coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. E, bazı arkadaşlar yorum falan yapıyor. Ben görmüyorum arkadaşlar. Benim kanalımda görünmüyor. Yani kanala abone olmayan arkadaşların e, yorumunu ben e, şeyde göremiyorum. Yani e, şeyin altında göremiyorum. Videonun altında yorum kısmında göremiyorum. Onun için kanala abone olup ondan sonra yorum yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ha, şunu da söylemek isterim. Ee, yine Amazon'la işbirliği falan geldi. Zaten siz bunu biliyorsunuz. Amazon'la ilgili bir ortaklık falan geldi. Ona ilgili bir haber zaten yarın e, paylaşabilirim. Onun için gün, e, güncel olarak paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Yepyeni haberler var. Yepyeni güncellemeler falan gelecek Shiba hakkında. Shibarium e, yeni yakımlar, Shibarium'la ilgili bir haber de var. Shiba ile ilgili bir yakım da olacak arkadaşlar. Ee, çok büyük bir yakım. Ağustos ayının sonlarına doğru, bak son birkaç gün falan kaldı. Ayın başından da sonra bak Eylül ayına çok güzel gireceğiz. Yükselişlerle gireceğiz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.